Rüyada gündüz görmek ne anlama gelir? Rüyada gördüklerinizi sizin için yorumluyoruz. Gündüz görmek bir anlam taşır mı? İyiye mi işarettir? Hayatımı etkiler mi? Rüyada gündüz görmek, gündüz yitiğin bulunmasına, kayıp kimsenin evine dönmesine, eş ve çocuklara, delillerin açığa çıkmasına, gizi şeylerin aşikar olmasına, gecenin bitip gündüzün başladığını görmek, elem ve kederin, korku ve sıkıntının geride kalmasına, sevinç ve mutluluğa delalet eder. Rüyada. Devamını ruyatabirlerikitabi.com'da okumak için aşağıdaki bağlantıya linki tıklayın.